Çok kıymetli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Rusya'ya karşı ordularını gönderdi. Ukrayna'dan vatandaşlar çekiliyor. Elimize ulaşan bir son dakika bilgisine göre Ukrayna krizi NATO Doğu Avrupa'ya karşı takviye savaş uçağı ve savaş gemileri gönderiyor. Rusya ise bu duruma karşı büyük bir tepki gösterdi. Değerli takipçilerimiz, batılı ülkeler Rusya'nın Ukrayna devletini işgal edebileceğine karşı kaygıların arttığını söyleyerek bölgede savunmasını güçlendiriyor. Kremlin ise Batı ülkeleri yanlış bilgi paylaşmak, histeri yaratmakla suçladı. Litvanya, Romanya, Bulgaristan, Karadeniz bölgesine takviye savaş uçağı ve bazı gemiler göndereceğini bütün dünyaya duyurdu. Değerli izleyenler, NATO'nun bu son açıklaması İngiltere, A B D'nin büyükelçiliği çalışanları bölgeden çekme kararında hemen akabinde geldi. Ancak Rusya Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamasında bütün bunların tek sorumlusu A B D'dir. Çünkü Rusya bölgede yeni bir gerilim yaratmak istemiyor. Ancak onlar Ancak onlar gerilimi azaltmak yerine tamamen tavan yaptırıyor ifadesini kullandı. İngiltere Dışişleri Bakanlığı Ukrayna Devleti'ndeki büyükelçilik personelini geri çekmeye başladı. Bu karara gerekçe olarak bölgedeki gerilimin artması gösterildi. Daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nde Ukrayna Büyükelçiliği'nde çalışanların ve ailelerinin bölgede artan gerilim sebebiyle ülkeyi terk etmesini istemişti. Kıymetli izleyenler, umuyor ve diliyoruz ki üçüncü Dünya Savaşı sadece bu sebepten dolayı başlamaz. İlerleyen saatlerdeki gelişmelerimizle buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.